Hop. Bu ne oğlum, bu ne hale gelmiş? Bu şey dediğim böyle olur. Boku yemiş lan bu. Şimdi ne? Tamam. Bir yerde yok. Yok kanka. Çekici niye aldırdın ki bana? Bunları böyle sökerim ben. Olmadı. Tamam. Sağında solunda bir şey var mı? Ha, daha devamı var. Aç abi aç. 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 Tamam. Burada da var. Hepsini açtık mı? Bence açtık. Bence yeterince söktüm. Buradan da çivilemişler bunu da. Ee, anladım. Neresi kaldı? Pis boyayı bir çıkartalım şurayı da. Şu parçayı ver. Şöyle. Böylece silelim buralarını. Ver abi zımparayı. Bırak tersten alayım. Heh, tamam. Nerede benim süngerim? Böylece temizleyelim bunu da. Tamam. Bu da tamam. Şöyle. Oh. Tamam. Tamam. Bu da tamam. Tamam ver. Aman ver oğlum. Bu da oldu. Niye alamıyorum lan? Ver zımpara. Ananı orası kir. Bunu da buraya koy. Yok sadece boya demiş. Ben de boyarım o zaman. Ne abi boyama? Buraya ben bunu koyduğumda. Böyle. Bu iç taraf boyanıyor mu lan? Bence mis gibi oldu. Şimdi varmış. Bu beyaz mı lan? Şu beyaz. Şimdi beyazla ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız ki aman abi. Ne yapabiliriz? Aa müthiş oldu. Gel kanka sen buraya. Seni boyayacağız şimdi. Sprey ne yaptın lan? Güzel.